İyi günler Deniz Postası T V izleyicileri. Bugün Hunat Hatun'da vatandaşlara Kayserispor hakkında sorular soracağız. altı haftadır galibiyeti unutan Kayserispor Burak Yılmaz'la istediğini alamadı. Son altı maçta kalesinde dokuz gol görürken rakip fileleri ise iki gol kaydetti. Hemen vatandaşımıza soralım. Kayserispor bu sezon ne yaptı sizce?
Kayserispor bu şehre yakışmıyor abi. Başkanımızdan, Memduh Büyükkılıç'tan bu takıma destek vermelerini istiyor. Bu cami hocasıyla, bu öbürüyle olacak bir iş değil. Hangi şu futbolcuların ismini saydı Kayserili olarak sayamak. Çünkü biri gidiyor, biri geliyor, biri gidiyor, onu alıyorlar, bunu alıyor. Böyle takım mı olur ya? Bir ilk on bir kurulur, fıstık gibi futbolcular alınır, bu şehre yakışır. Ama bu şehre bu takım gerçekten yakışmıyor. Nalet ediyor. Hiçbir maçını şöyle bir tane oturup da rahatça seyrettiğimi bilmem. Ama yemin ediyorum başka takımlara imreniyoruz, kalkıp onlara alkışlıyor. Yazıklar olsun ya. Bu, bu şu, şu şehre şu takım yakışıyor mu sizce?
Peki Burak Yılmaz hakkında ne söylemek istersiniz?
Ya Burak Yılmaz'ın ne suçu var abi ya? Adam bina yıkılmış, kaldırmaya gelmiş. Yıkık binadan bir şey olur mu abi? Kolonları yine bir yerden esner, yıkılır.
Peki Süper Lig'de son beş maç kaldı artık. Küme düşme hattıyla arasında dört puan fark var Kayserispor'un. Bu sezon lige tutunur mu Kayserispor?
Vallahi hiç tutulmasın, düşsün ondan iyi ya.
Düşsün diyorsunuz.
Vallahi düşsün yani bu şehre bu takım yakışmıyor abi. Yazıklar olsun bunlara verilen emeklere, bunlara verilen paralara, bunlara gidilen o giden seyircilere vallahi ben üzülüyorum. Yemin ediyorum üzülüyorum. Çünkü niye? Gerçekten yani alkışlanacak bir takım değil abi. Düşsün daha en dibe gitsin inşallah. Hiç değilse bu şehrin takımı yok deriz abi. Kayseri'nin takımı yok deriz. Bir Sivas'ı bakıyor, izliyor, imreniyor. Bir Galatasaray'a bakıyor, imreniyor. Bizim Kayseri'nin nüfusu kaç abi? Bu şehre sence yakışıyor mu bu takım? Bence yakışmıyor. Yazıklar olsun. Verdiğimiz her para bunlara haram olsun. Kursaklarında kalsın, yavrularından herkesten çıkarsın abi. Yazıklar olsun.
Ali Çamlı'dan memnun değilsiniz yani.
Değiliz abi. Bu, gitsin camide imamlığını yapsın abi. İmam nereden anlar futboldan? Ancak paradan anlar. Gitsin namaz mı kıldırıyor, cenaze mi kaldırtırıyor, onları yapsın abi.
Teşekkür ederiz biz sana. Hemen yan tarafa geçelim.
Yani gerçekten diyorum, bu verilen emeklere, bu şehre yazıklar olsun ki onlara öyle gidip destek veriyorlar da. Vermesinler. Küme düşsün kardeşim ya.
Kayserispor küme düşsün
Küme düşsün. Ben Kayseri olarak vallahi istiyorum. Çünkü hangi maçına gittiysek bir gün bir tane şöyle ağzımızın tadıyla bir tane maç seyrettirmediler bize. Seyrettirmediler abi, şöyle kalkıp da alkışlayacak, şov yapacak hareketler bile yaptırmadılar seyirciye. Bunlar da futbolcu olsan olacak. Ben çıksam onlardan daha iyi oynarım.
diyorsunuz.
Yüreğimi korum ortaya, kalbimi korum. doksan dakika koşarım, gelen burada takımın hepsini burada yener, tek başıma gönderirim.
Peki abicim, teşekkür ederiz. Hemen başka bir vatandaşımıza geçelim. Size soralım. Kayserispor altı maçtır galip gelemiyor.
Kayserispor çökmüş ya. Çünkü niye çökmüş? Borç çok diyorlar. Oynayamıyor. E, futbolcu e, gönülsüz oynuyor. Buna destek lazım.
Ya parasal maddi destek ya da sponsor lazım.
Peki şöyle bir şey söyleyeyim. Kayserispor bu sezon küme düşer mi? Kurtarır mı? Ligde kalır mı?
Böyle giderse düşer tabii de.
Düşer.
E, düş, düşsün de niye düşsün? Kayseri'ye de yakışmaz. Kayseri bunu düşürüyorsa Kayseri niye yaşıyor o zaman? Kayseri, Kayseri'ye Trabzonspor'u gibi bir takım lazım.
Ali Çamlı'dan memnun musunuz? E, transfer yasağını kaldırdı. Çok büyük işlerin altına girdi. Kayserispor için en, en azından bir şeyler için çabaladı.
Ama çabaladı da hiçbir şey faaliyet yok ki. Acaba sözde mi, şeyde mi, siyasetten mi bilmiyor ki.
Peki efendim, teşekkür ederiz. İyi günler. Hemen başka bir vatandaşımıza doğru geçiyoruz. Evet, yanımızda bir esnaf abimiz. Hemen soralım. Kolay gelsin ustam. Kayserispor son altı maçtır galip gelemiyor. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Baba parayı yiyorlar. İyi futbolcu getirmiyorlar. Teknik direktör de sıkıntı. Hepsi sıkıntı. Futbolcular parayı yiyorlar. Yönetimi beğenmiyoruz. Hepsi çıkar yani. Bir baş...
Burak Yılmaz'dan memnun değilsiniz yani.
Değiliz abi. Futbolcunun memnun değilik yine teknik direktöründen memnun olan.
Şöyle bir soru soralım. Kayserispor bu sezon küme düşer mi? Son beş maç kaldı. Küme düşme hattıyla son dört puan.
İstiyoruz ama bu gidişle düşecek gibi gözüküyor. Maç kazanamıyor çünkü.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Hayırlı işler. Evet, canlı yayında devam ediyoruz. Kolay gelsin. Ustam hemen bir soru soralım. Kim cevaplar siz? Kayserispor hakkında son altı maçtır galip gelemiyor Kayserispor. Küme düşme hattıyla dört puana, dört puana düştü. Ne olur sizce Kayserispor bu sezon?
İnşallah düşmez ya.
Burak Yılmaz'dan, Ali Çamlı'dan bir beklentiniz var mı? Memnun musunuz?
Elinden gelen herkes yapıyor ama yine de takımı toparlayamadılar.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Hemen böyle geçelim. Evet ustam, Kayserispor son altı maç galibiyet yok.
Şimdi eee, Kayseri halkı biraz düşünmesi lazım. Niye Kayserispor yeniliyor? Çünkü bizim şu an durumumuz belli. Biz Ali Başkan'a kesinlikle güveniyoruz, arkasındayız. Ali Başkan'ın ilişkileri birebir herkese çok iyi. Ama bizim Kayseri'deki iş adamları Kayseri'ye biraz el atması lazım. Hani biraz yardım etmesi lazım. Çünkü bizim Kayseri'deki iş adamlarında zaten para var belli. Belirli bir kesim, belli bir iş adamlarımız çok güzel. İşleri de yerinde. Kayseri'ye el atması lazım. Yani yardım etmesi lazım.
Kayseri'nin büyüklerinin yardım etmesi lazım.
Yardım etmesi lazım. Biz de oyuncu almamız lazım. Yani biz bu takıma beş tane oyuncu alsak güzel olmaz mı? Yani iyi bir iyi bir forvet, iyi bir orta saha, arkaya sol kanat, ondan sağ kanat. Ama başkan ne yapsın yani para olmaz.
Şöyle söyleyeyim, Ali Çamlı transfer yasağını kaldırdı. Çok büyük bir işin altından kaçtı.
Kesinlikle.
üç yeni transferde.
Zaten hiçbir başkan, Ali Başkan'dan başkası oraya yani başkan da olmaz. Bu sorumluluğu almaz. Çünkü takımın borcu çok. Neden? Yani koskoca bir Kayseri, camia büyük.
Ama niye? Niye biz başarılı olamıyoruz? Niye biz kısıtlamalar altındayız? Neden puan siliniyor? Yani bütün problemler genel olarak bir araştırılması lazım.
Şöyle bir soru sorayım. Kayserispor sezonu çok iyi başladı. İlk dörde de girdi. Recep Uçar gitti. Yerine Burak Yılmaz geldi. Bunu neye bağlıyorsunuz düşüşü?
Bizim e, hepsi maddi sıkıntıdan kaynaklanıyor. Yani bizim ilk başta sezona başlangıç, oynadığımız oyun, oyuncularımız, sattığımız oyuncular, ondan sonra sakatlıklar, hepsi bir araya gelince bu problemler, bu sorunlar çıkıyor yani. Ama biz bunu bir, bir şekilde halletmemiz lazım.